Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün arkadaşımla beraber silahçı dükkanı açtık ve buradan para kazanacağız.
Evet biraderler, çok fazla satış yapacağız ve milyoner olacağız. Uhu.
Sizler de videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes videomu beğensin ve kanalımıza abone olup bildirimleri açın diyorum. Şimdi size silahçı dükkanımın içindekileri tanıtacağım. Bu tarafta görmüş olduğunuz üzere taarruz silahlarımız, yani normal silahlarımız bulunuyor. Sağ tarafta ise nükleer, yani kimyasal silahlarımız bulunuyor. Bakın zaten bunlar elmas şeklinde, bunlar altın şeklinde. Sağ taraftakiler çok daha tehlikeli ve güçlü silahlar. Sol taraftakiler de fena değil tabi. Görüyorsunuz burada Scar var, M110 var, Volk var, M4A4 var, AK-47 var, AUG var, el bombamız var, sis bombamız var. Burada da arkadaşlar Guide Launcher var, yani bu füze atıyor, bildiğin bomba yolluyor. Gauss Rifle var arkadaşlar, bu da dürbünlü. TFG 10K var, bu da arkadaşlar tam bir nükleer silah. Nükleer gun var, bu alev yolluyor direkt arkadaşlar. Bu da Grenade Launcher, bomba atıyor. Yukarılarda da görmüş olduğunuz üzere böyle zırhlar bulunuyor, yani basit basit zırhlarımız var. Görüyorsunuz burada da elmas kılıç ve demir kılıcımız var. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, belki buna da ihtiyacı olan olur, yani belli mi olur? Yani koskoca silahçı dükkanında kılıç ne işi var demeyin yani.
Birader şu dışarıya gel de reklam yapalım ya, kimsenin geldiği yok.
Hadi gel avazımızın çıktığı kadar bağıralım dışarıya çıkıp. Woohoo! Gel gel, evrenin en son model harika silahları burada satılıyor. Gel, içeride müthiş silahlar var.
Buyurun buyurun, nükleer silahlarımız geldi, içeriye gelin. Uhu. Gelmeyen çok şey kaçırır.
Ya 2 saattir bağırıyorum, boğazlarım patladı. Hiç gelen giden yok. Neden böyle oldu?
Kardeşim moral bozmak yok, biraz daha bağır, biraz daha bağır. Aa, birisi geliyor galiba yandan.
Kim gelebilir ki ya, dur bakayım. Aa vallahi biri geliyor galiba.
La oğlum nerede la bu silah satıcısı? Oğlum la kimdi? Aa, la oğlum siz mi satıyorsunuz la yoksa silah? Evladım bana silah verin.
Siz de kimsiniz ya?
Oğlum benim adım Muzaffer, sen bana Muzo diyeceksin he. Muzo de tanırlar. Hadi.
Tamam Muzo Bey, içeri buyuralım istiyorsanız silahınızı kendiniz seçin. Oğlum sen burada bekle de dışarıyı kolla, ben Muzo ile ilgileneyim azıcık. Buyurun efendim, içeri gelin.
Oğlum la kalayım la. Neler varmış la oğlum burada? Ana la bu kasa mı? La ben burayı gece geleyim de çalayım ha.
Hayır ya, bir şey çalmayın lütfen.
Oğlum bu silahlar ne durda? Oğlum vallahi bunlarla fena topu askarım ben, biliyor musun ha? Gel la bana ver bakayım şuradan bir M4A4.
Tabi Muzo Bey, ama M4A4 biraz pahalı bir silahtır yani. Bütçeniz buna yetecek mi?
Ha, oğlum la sanki ne kadardır, en kötü yoldan birinin bankasındaki parayı çalarız la, Allah Allah.
Peki o zaman öyle diyorsanız sıkıntı yok. Yani M4A4'ümüzün fiyatı 5000 TL'ydi.
Allah 5000 TL az önce bir soydum ondan çıktı. Allah 5000 TL.
Şöyle bir parayı sayayım ben Muzo Bey. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 5000 TL var burada. Buyurun, bu da Silahınız. Yalnız Muzo Bey, bir şey rica edebileceğim sizden de yani. Yani beni yanlış anlamazsınız, bir şey söylemek istiyorum.
Söyle la oğlum, dinleyeyim.
Hani bu silahları şakaya gelmez efendim. Biraz dikkatli kullanırsak, hani sorumluluk çünkü kabul etmiyoruz bizler de. Yani biraz dikkatli olursanız.
La oğlum sen bana ne demeye çalışıyorsun, benim beynim mi yok? Ver la şu silahı, senden akıl mı alacağım?
Yok edem efendim, estağfurullah. Buyurun silahınız yani, iyi günlerde kullanın dilerim yani. İnşallah gereksiz yere kullanmazsınız.
Birader ne diyor manyak ya, kurtulabildik mi?
Allah şu anlık kurtulduk da inşallah bunun gibiler gelmeye devam etmez ya umarım. Neyse şu aldığımız parayı şimdi bankaya yatıralım. Yoksa bu Muzo gelir akşam falan, yani burayı hiç belli olmaz arkadaşlar. Direkt yani soyabilir. Şuraya ben hemen parayı yatıralım bir saniye arkadaşlar. Şuradan yatırıyorduk ya. Tamamdır. Buradan yatıralım hemen parayı da Muzaffer gelip akşam çalmasın arkadaşlar bunları. Yatıralım paramızı. Tamamdır. Bankaya attık paramızı. Yoksa Muzaffer gelir bunları arkadaşlar bizden alırdı valla. Bir de bana Muzo deyin diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki çok önemli birisi. Neyse arkadaşlar biz işimize dönelim yani. Muzaffer gibiler inşallah bizim peşimize gelmez yani. Biraz daha bakalım, insanları bekleyelim. Müşteri çektik ama yani keşke düzgün müşteri çekebileydik. Neyse hadi bakalım, bekleyelim içeride. Yani kısacası kardeşim birazcık zor bir iş oldu. Aa, hoş geldiniz efendim. Merhaba, hoş bulduk. Silah satıcısıydı değil mi? Evet, burası silah satıcısıydı. Ne ihtiyacınız var size? Bütün her şeyi burada bulabilirsiniz.
Patronumu koruyorum. Ona uygun bir silah lazım bana.
Demek patronunuzu koruyorsunuz. Bütçe problemi yoktu sanırım, değil mi?
Hayır, yoktu.
Tamamdır, çok güzel. O zaman size benim verebileceğim en güzel silah açıkçası bu olur yani. Çünkü bu silah hem uzaktan bir şekilde koruyabilirsiniz hem de yakından bir şekilde. Kimse yaklaşamaz.
Silahın fiyatı ne kadardı acaba?
Aslında 30.000 ama sizin için yani ben bunu 20.000 TL'ye çekebilirim beyefendi.
Tamam, 10.000 TL indirim için teşekkür ediyorum. Buyurun paranızı, şifresi 1234. Para içinde kontrol edebilirsiniz.
Teşekkür ediyorum. Bu da buyurun sizin silahınız. Şöyle hemen ben bir kontrol edeyim bir problem var mı diye. Yanlış anlamayın. Tabii ki size çok güveniyorum ama yani insanlık hali bakmam gerekir. 20.000 TL. Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Birader gerçekten 10.000 TL indirim yaptın, sana inanamıyorum ya, paramızdan azaldı.
Haluk sen san mısın oğlum? Tabii ki de böyle bir şey yapmadım. Hatta silahın değeri 15.000 TL'ydi. Ben adama 20.000 TL dedim. İndirim yapmışım gibi davrandım.
Ya birader sen var ya çok çakalsın ha.
Ya ne sandın? Bende indirim yapacak göz var mı ya? Arkadaşlar şu parayı da şimdi bankaya atalım. Çünkü şuradan şöyle bir dakika hop şuradan alalım hemen paramızı. Tamam, almışız zaten paramızı az önce, çok güzel. Şuraya yatıralım hemen. Çünkü yani dediğim gibi birazdan yani bu Sedo Medo Sedo Mazo muydu? Neydi adamın adını da unuttum. O gelir melir şimdi alır vallahi bizi bizden bütün paramızı. Tamamdır, çok güzel. Bugünkü satışlar çok ilerliyor. 25.000 TL şimdiden kazandık bile. Harika. Bir 5.000 daha geldi. 30.000 TL'ye çıktı bugün kazancım ya. Bunu da hemen bankama atayım.
Polis, dışarı çıkın.
Ha? Ne polisi? Ne oluyor kardeşim? Kim geldi?
Bilmiyorum birader, polisler tarafından peşimize ya, ama korkuyorum.
Dur hemen korkma, ne olduğunu öğrenelim ilk başta. Merhaba memur bey. Bir sıkıntı mı vardı? Neydi problem acaba?
Oğlum bir de soruyor musun lan? Burada silah satıyorsun, bir de problem ne biliyorsun? Hem ruhsatınız yok galiba, ihbar geldi.
Silah satmak için.
Ruhsat mı gerekiyordu? Ben bilmiyordum ki amirim.
Baksana ya, bilmiyorum diyor. <laughs> O zaman öğrenmiş oldun şimdi de. Hadi gel lan ben ne hapse.
Amirim özür diliyorum ya. Bu ihbarı size kim verdi lütfen ya. Ben öyle bir şey yaptım ki yani. Bilseydim yapmazdım böyle bir şey.
Bu ihbarı bize Mazo diye biri verdi. Hadi lan yürü, çok konuşma.
Mazo mu verdi? Ulan Mazo ya. Of of. Hadi kardeşim yürü gidiyoruz hapse ya. Of Mazo of. O kadar silah vermiştik bir de sana ya. Tamam memur bey buyurun gidelim ya. Bey bari farklı koğuşlar verseydiniz. Allah aşkına ben bu adamla hani tuvalete mi yapacağım gerçekten ya?
Onu kaçak silah satmadan önce düşünecektiniz. Bu geceyi burada geçirin de aklınız başınıza gelsin. Hadi gidiyorum ben. Bir daha da sesinizi duymayacağım.
Kardeşim kuralları açıklıyorum. Bu tuvaleti sadece ben kullanabilirim. Ben kullanırken de arkana döneceksin. Asla ama asla buraya bakmayacaksın.
Yok ya, niye sadece sen kullanıyormuşsun? Sadece ben kullanacağım o zaman.
Burada kuralları ben belirlerim çünkü. Allah'ım yarabbim. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Solda ve sağda iki tane video var. Onları tıklamayı unutmayın. Birbirine sana harika iki tane video onlarda arkadaşlar. Lütfen soldaki sağdaki videoları tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, videomuzu arkadaşlarınızla paylaşın diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bir aboneye doğru ilerliyoruz. Sizler de desteğinizi esirgemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.